Teknoloji alanındaki ünlü markalar ve ünlü isimler yapay zeka alanında bir bir düğmeye basıyor ve oyuna dahil oluyor. Uzun süredir arka planda yapay zekaya desteğini eksik etmeyen Elon Musk da Grok AI'yi geliştirerek sahnede ben de varım dedi. Adam öyle bir araç geliştirmiş ki hem ücretsiz hem de ChatGPT ve benzeri yapay zeka araçlarında olan sansür bu araçta yok. Yani neredeyse istediğiniz her şeyi görselleştirebiliyorsunuz. Ünlü ve siyasi kişilerden tutun da şiddet içerikli sahnelere kadar her şeyi. Tabi görselleştirme işin sadece bir kısmı. Ona da tıpkı ChatGPT'deki gibi her şeyi sorabiliyorsunuz. Bakalım bu yapay zeka aracına puanımız 10 üzerinden kaç olacak? Videomu beğenip abone olduysanız introdan sonra Grok AI'yi incelemeye başlayalım. Grok AI'yı güncel soruları cevaplama, uzun metinler oluşturma, içerik oluşturma, kodlama ve son olarak da görsel oluşturma alanlarında birlikte test edeceğiz. Görsel oluşturma kısmı gerçekten heyecan verici, ilginç içerikler oluşturacağız ve eminim aklınızda yeni fikirler canlanacak. Yavaştan başlayalım. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Güncel sorularla başlayalım. İlk olarak Google'dan Grok AI'ye girişimizi yapıyoruz. Şuradan yukarıdan Grok'a tıklıyoruz. Try now on X diyoruz. X hesabımıza, yani eski adıyla Twitter hesabımıza girişimizi yaptık. Buradan Grok'a tıklıyoruz. Ve Grok, Grok 2 modeliyle bizim şu an karşımızda. Şimdi ben buraya güncel bir soru soracağım. Mesela futbolla alakalı. Geçtiğimiz hafta Türk futbol takımları hangi takımlarla karşı karşıya geldi diyorum. Enter'layalım bakalım. Evet, bakın sonuçlarıyla beraber bana bunu verdi. Güzel, demek ki güncel sorularımıza cevap alabiliyoruz. Kısa ve öz bir şekilde gerekli bilgileri almış olduk. Güncel soruları cevaplayabilmesi gerçekten önemli. Çünkü bir chatbot'u günlük rutinimiz içerisinde kullanacaksak en değerli şartlardan birisi de bu. Malum günümüzde gündemden geri kalmak demek, kısa zamanda birçok şeyi kaçırmak demek. İkinci testimiz olan uzun metin oluşturmaya geçelim. Burada ben iki şekilde soru soracağım. İlk olarak bana yapay zekanın geleceği ile ilgili 1000 kelimelik bir makale yazmanı istiyorum diyorum ve gönderiyorum. Bakalım gerçekten uzun bir makale olacak mı? Bekliyorum. Bakın burada şüphesiz kısmında kaldı. Aslında bunu tamamlayacaktı. Bir şans daha verelim. Devam diyelim, bakalım başa dönecek mi? Oo, olmadı. Olmadı bu. Az önceki maç sorusuna döndü. Şöyle tekrar bakmasını isteyeyim. Heh, tamam, bu sefer buradan devam ediyor. İkinci kez düzeltince oldu. Bu işbirliğinin insanlık için nasıl bir yol çizeceğini görmek şüphesiz büyüleyici olacaktan devam ediyor. Tamam, okey. Bakalım burada tekrar eden bir kısmı var mı? Kontrol ediyorum. Yok, tamam. Sonuçta da makaleyi bağladım. Şimdi gerçekten bu makalenin 1000 kelimeden oluşup oluşmadığını kontrol edelim. Şöyle başlıklarla da beraber alayım ben. Char counter'a koydum. 426 kelime, devam edelim.
Aldım buraya. Şu noktaları siliyorum, yapıştırıyorum. Evet. 829 kelime. Biz 1000 kelime istemiştik. Bize 829 kelime verdi. İdare eder. Yani kötü değil. Neden kötü olmadığını söylüyorum. Çünkü ben bu tarz promptlarla ChatGPT'de çalışırken GPT-4o çıkmadan önce 1000 kelime yerine 600-700 kelimeleri bile görmüştüm. O yüzden normal. Tabii bu girdiğimiz prompt bizim prompt mühendisliği uygulanmamış bir promptumuz. Şimdi iki şekilde makale oluşturacağımı söylemiştim. Dolayısıyla bu promptta ufak bir mühendislik uygulayacağım. Aşağı geleceğim ve diyeceğim ki yapay zekanın geleceği ile ilgili bir kitap oluşturmak istiyorum. Bu kitabın başlıkları ne olmalı dedim, gönderdim. Şimdi bana başlıkları vermesi gerekiyor. Başlıklarla beraber üstüne alt başlıkları da verdi. ChatGPT'de görmeye alışık olduğumuz şeyler bunlar. Evet, güzel. Sonuçta da bağladı yine. Şimdi benim burada yapacağım şey, hatırlarsınız yapay zeka ile 3 pasif gelir yönteminde e-kitap oluşturma ile ilgili taktikler vermiştim. Bunda da o taktiklerden birisini uygulayacağız. Diyeceğiz ki mesela bölüm 1. Burayı alacağım. Shift Enter yapacağım. Bu bölümü bana detaylarıyla birlikte aç diyorum. Ve bana bakın bölümlerin alt başlıklarını açıklamalarıyla beraber açtı. Mesela bir tane daha bölüm alacağım. Bölüm 2 sektör uygulamalar ve etkiler diyorum. Aldım bunu. Bakalım bağlantı kurabilecek mi bir önceki promptla sağlıklı bir şekilde. Bu bölüm için de aynısını yap diyorum. Aynen bağlantıyı kurdu. Bakın bize bütün alt başlıkları ve onların da alt başlıklarını açıklamalarıyla beraber verdi. Bizim burada yapacağımız şey bu bölümleri tek tek açtıktan sonra mesela geleceğim burada teşhis ve imge analizi diyorum. Mesela bunu yapıştırdım buraya. Noktalı virgülümü koydum. Bu bölümü bana detaylıca anlat diyeceğim. Ve bakın bana örnekleriyle beraber anlatmaya başlıyor. Bu yöntemle bırakın makale oluşturmayı, birkaç saat içerisinde bir e-kitap bile oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu yapmıştım. Dediğim gibi diğer videolarımda da bunu anlattım. Konudan çok fazla sapmayacağım. Mantığı anladınız. Biz de testimizi yapmış olduk. Benden bu konuda tam puan alacak mı? Yani ChatGPT'den farkı var mı? ChatGPT aslında bu konuda Grok'tan daha iyi diyebilirim. Ama yine geçer puan alıyor bu konuda. Şimdi biraz daha heyecanlı bir kısma geçelim. Grok AI ile sosyal medya içeriği oluşturmaya çalışacağız. Aslında aranızdan önemli bir kesimin şu sıralar en merak ettiği konulardan birisinin bu olduğuna eminim. Bunun için şunu yazacağım. Canva'nın 5 yapay zeka uygulaması hakkında bir YouTube uzun video içeriği oluşturdum. Bunun için başlık, açıklama ve 10 adet hashtag istiyorum dedim, gönderdim. Araştırmalarını yaptı. Başlığımı yazdı. Güzel. Açıklamamı da verdi. Burada abone olma konusuna da değindi. Güzel.
Hashtaglerimi de sırasıyla verdi. Bunu ben ChatGPT'ye sorsaydım da aynı cevabı alacaktım. Bu yüzden aldığım çıktıyı beğendim. Şimdi biraz daha zorlayacağım ve şunu isteyeceğim. Bu içerik için thumbnail olarak kullanabileceğim bir görsel oluştur diyeceğim. Bakalım ne yapacak. Hadi canım. Hadi canım. Arkadaşlar, hiç beklemiyordum ama thumbnail'ımı oluşturdu. Konum neydi benim? Canva'daki 5 yapay zeka uygulaması ve bakın burada Canva logosunu bana verdi. Diğerlerinde de var. Çok iyi. Bu kadarını beklemiyordum. Gayet iyi. Hatta bir tık daha zorlayalım. Çok merak ettim ne yapacak. Mesela şunu alayım şöyle farklı kaydet deyip indireyim. JPEG olarak indirdim. Artık bu benim bilgisayarımda. Şuradan medyadan bilgisayarımdaki indirdiğim görseli seçtim. Ve diyorum ki bu thumbnail'a etkileyici slogan metinleri ekle. En fazla 2 slogan olsun. Evet, yaklaşık bir dakika oldu arkadaşlar. Hala bekliyorum. Sanırım buna cevap veremeyecek veya cevap vermesi çok uzun zaman alacak. O yüzden ben şuradan durduruyorum. Ama o sloganları da buraya koysaydı gerçekten olay olurdu. Şimdi biraz daha teknik bir konuya, kodlama konusuna geleceğiz. Yapay zeka ile kodlama konusu şu sıralarda çok tartışmalı. Neden? Çünkü bu konu en çok eleştiri alan alanlardan birisi. Evet, yapay zeka kodlama konusunda, yazılım konusunda işleri gerçekten çok kolaylaştırdı. Belki 2 aylık projenizi 3-4 günde tamamlayabiliyorsunuz. Ancak ne kadar iyi prompt yazabilseniz de kod satırlarını oluştururken çalıştığınız yazılım dili hakkında belirli bir seviyede bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Yoksa Grok'un veya ChatGPT'nin fark etmez size verdiği cevapları anlayamayabiliyorsunuz. Bu da sizin o an oluşturmak istediğiniz yazılımsal projeyi ilerletememenize sebep oluyor. Dolayısıyla bu iş haliyle biraz uzmanlık gerektirdiği için tartışmalı ve uzun sürede tartışmalı olarak kalacağı benziyor. Ben burada Python'ı belirli bir seviyede bildiğim için Python'la bir şeyler kodlamasını isteyeceğim. Çok fazla da zorlamayacağım. Basit bir soru soracağım Grok'a şimdilik. Python'da basit bir hesap makinesi oluşturmak için kod bloğu oluştur diyorum. Enter'lıyorum. Evet, kodumu bence detaylı bir şekilde bana verdi. Şimdi ben bunu şuradan kopyalayacağım. Google Colab'im açık. Buraya yapıştırıyorum ve çalıştıracağım. Bakalım ne yapacak. Çalışacak mı gerçekten? Yoksa hata mı verecek? Şu an çalışıyor gibi görünüyor. Bir bakalım. Mesela burada seçenekler arasından ben hatta sizin şöyle biraz daha rahat görebilmeniz için harflerle sayılarla çalıştığım için bana normal geliyor da sizin görmeniz için biraz daha büyüttüm. Mesela burada çarpma diyeyim.
3'ü seçiyorum. Birinci sayıyı girin diyor. İşte 15 dedim. İkinci sayı 36. Bakın burada bana sonucu vermiş oldu. Güzel. Demek ki verdiği kod çalışıyor. Gayet iyi. O zaman Grok'la da tıpkı ChatGPT'de çalıştığımız gibi kodlama alanında çalışabiliyoruz. En azından basit kodlarla diyebiliriz. Tabii ChatGPT tarafında şu sıralar kod yazma tarafında bayağı bir yenilik oldu. Onu da ayrı bir videoda ele almayı planlıyorum. Ve en ilgi çekici kısma görsel oluşturmaya geldik. Burada oluşturacağımız görsellerin haddi hesabı yok. Çünkü Grok AI'da ChatGPT ve diğer yapay zeka araçlarındaki gibi bir sansür yok. Çok aşırı konulara girmedikçe birçok şeyi görselleştirebiliyorsunuz. İster Türkiye'deki siyasileri görselleştirin, ister iş adamlarını, isterseniz de film karakterlerini. Güzel senaryolar olduktan sonra ve kötü niyetli olarak kullanmadıkça birçok şeyi görselleştirebiliyorsunuz. Şimdi örnekler yapmaya başlayacağız. Ancak buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz bir beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ardından örneklere geçelim. Ben şimdi burada şöyle bir şey görselleştireceğim. Kenan İmirzalıoğlu ile Elon Musk bir arada görselleştir diyorum. <laughs> Harbiden yaptı ya. Şuna bakar mısınız şunlara? Gerçekten beklediğimden daha da iyi bir şekilde görselleştirdi. Şu Kenan İmirzalıoğlu'na çok aşırı benzemiyor. En azından şu anki haline, ama bence bu eşsiz bir görsel ya. Gayet iyi. Beğendim. Bir şey daha deneyeceğim. Şimdi bunu yazıyorum ama burada herhangi bir siyasi mesaj falan bir şey yok arkadaşlar. Beni karıştırmayın öyle şeylere. Yani yanlış anlaşılma olmasın, sonra başım belaya girmesin. Sırf böyle yani siyasilerden de bir örnek vereyim diye yazıyorum bunu. Bakalım nasıl görselleştirecek. Vay arkadaş, harbiden yaptı ya. Cidden yaptı. Ve bayağı da gerçekçi benziyor. Evet, güzel. Görselleştirme anlamında neredeyse tam puan vereceğim Grok AI'ye, az kaldı. Şimdi bir şey daha deneyeceğim. Burada biraz da yaratıcılığımızı konuşturacağız. Şöyle bir şey yapacağım. Joe Biden ve Superman hibrit görseli oluşturacağım. Nasıl bir şey ortaya çıkacak? Yani Superman karakteriyle Joe Biden'ı birleştireceğim burada. İkisinin birleşimi bir şey çıkacak ortaya. Ne yapacak merak ediyorum şu an. <laughs> Yaptı, güzel yaptı. <laughs> Şuna bakar mısınız? <laughs> Gayet iyi. Güzel, çok iyi. Bunun gibi görseller oluşturabilirsiniz. Hatta Runway ML'de bu görselleri videolaştırırsanız da çok şık olur. Runway ML'i de kanalımda anlattım. Bu videodan sonra onu da izleyebilirsiniz. Ve böylece bir yapay zeka aracını daha kanalımda incelemiş olduk. Açıkçası Grok AI'ye puanım 10 üzerinden 7. Çünkü görselleştirme tarafında çok iyi. Evet, gerçekten bir sansür yok. Çok güzel görseller, gerçekçi görseller ortaya çıkarabiliyorsunuz. Ancak diğer taraflarda Claude ve ChatGPT daha güzel işler başarıyorlar doğruya doğru. YouTube ve Instagram platformlarında yapay zeka alanında her gün sizlere yeni bilgiler sunmaya çalışıyorum. Bu anlamda desteğiniz benim için çok önemli. Ne kadar büyürsek o kadar büyük bir bilinçli yapay zeka kullanıcıları topluluğuna dönüşmüş oluruz. Hayat yaşamaya değer, sevdiklerinizin kıymetini iyi bilin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.